Yok şimdi
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
diyeceksin. Baba bedahası da kötüdür. Gene ibadet edeceksin, diyeceksin evladını sana yapsın, onu da diyemem. Diyemiyor.
Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakati var. Evet, sabıkan bahsi geçmiş, avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi ve ma rameyte iz rameyte sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak, düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi. Ve ma rameyte iz rameyte. Ne demek hocam?
Bedir Harbi'nde ok attıkları zaman siz atmıyordunuz diyor yani. Sa'd İbn Ebi Vakkas'a verirdi. At derdi, o dahi atardı diyor ya orada. Sa'd İbn Ebi Vakkas oku atarmış. Bir tane ok hiç boşa gitmez. Bir müşriğin <laughs> şeyine saplanırmış mübarek. Bu hakikate işareten. Attığınız zaman, onu attığınız zaman siz atmadınız. Allah attı. Hedefe vardırdı.
Ve ma rameyte
Böyle bir mucizeye Peygamberimiz mazhar oldu Bedir Harbi'nde. Ve böyle bir mucizeye mazhar olan zatın o eli, evet devam ediyor abi.
ve ma rameyte iz rameyte sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi.
Hezimete uğratması.
Ven şekkal kamer nasıyla aynı avucunun parmağı ile kameri iki parça etmesi ve aynı el çeşme gibi 10 parmağından suyun akması ve bir orduya içirmesi
Peygamberimizin, Hazreti Peygamber'in hep mucizeleri bunlar. Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimizin elinde onun risaletine, nübüvvetine, hak olduğuna delalet etmek üzere çıkardığı mucizeler, onun elinde çıkan mucizeler. Aynı elle bu kadar mucizeler Cenab-ı Hak zuhur ettirmiş Peygamberimize. Bütün bunlar evet.
ve aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması, elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucizet kudret ilahiye olduğunu gösterir. Güya ahbab içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanedir ki, küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler.
Ve adaya karşı, düşmanlara karşı küçücük bir cephane-i Rabbanidir ki içine taş ve toprak girse gülle ve bomba olur.
Hazreti Ali'yi yatağında bırakıp dışarıya çıktığında dışarıda pür silah bekleyen müşrikler vardı değil mi? Hepimiz biliyoruz yani. Pür silah hepsi bekliyorlar. Dışarıya çıksın, çıktığı anda öldürecekler yani Hazreti Peygamber. Elde hiçbir şey yok. Hiç silah bıraktı, hiçbir şey yok yani. Sadece eline yerden bir parça toprak alıyor. İşte o el, o elle Cenab-ı Hak neleri yaratıyor, ne mucizeleri yaratıyor Peygamberimizin eliyle. Onu sepeliyor sadece. Orada bekleyenlerin üzerine bir serpiyor sadece. Gülle ve bomba oldu. Birden ne olduğunu anlayamadılar yani. Sanki bomba yemiş gibi yani. Hepsi gözleriyle meşgul olmaya başladılar. Peygamberimiz elini kolunu sallayarak yürüdü, çıktı gitti içlerinden. Halbuki pür silah bekliyorlar. Doğrayacaklar neredeyse Hazreti Peygamber. Aynı elle kameri mucize olarak görmüşler yani. Aya bir işaret etmiş, aynı el ayı ikiye parçalamış. Aynı el hastalar onun elinden şifa bulmuş. Türk mübarek ağzının suyunu o yaralı ele, hatta savaşta düşmüş değil mi? Savaşta düşmüş, kesilmiş yani. Bir müşriğin kılıç darbesi koluna gelmiş sahabenin. Almış onu oraya tekrar geri. Nasıl iş bu Hakan abi? Yani oraya tekrar geri mübarek eliyle mucize işte.
Küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler.
Bir de gelmiş birisi müşriğin demiş ki imtihan ediyor.
Taşlar tesbih ediyor.
Peygamberimiz imtihan edecek güya. Yani benim demiş elimde ne var bil Muhammed Aleyhisselam. Bil. Eğer bilirsen sana iman edeceğim. İçine de 3-4 tane şey koymuş yani. Taş koymuş. Elini saklamış çocukça. Avucundaki taşlara sor. Bak beni tasdik edecekler demiş. Açmış avucunu. Peygamberimize şehadet etmiş taşlar. Avucundaki taşlar şehadet etmiş. Dile gelmiş. Aynı elin içindeki taşlar zikretmeye başlamış. Mucize. Müşrikleri susturuyor. Onları teslim-i silaha mecbur etmek için mucize, peygamberler elinde Cenab-ı Hakk'ın yarattığı harikalar. Harikalar. Böyle bir el ile biat edenler diyecek şimdi.
Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczahane-i Rahmanidir ki hangi derde temas etse derman olur. Ve celal ile kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve cemal ile döndüğü vakit Ab-ı Kevser akıtan 10 musluklu bir çeşme-i rahmet hükmüne girer.
Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acayip mucizata mazhar ve medar olsa,
Bahsettiğimiz az önce kısaca hulasa ettiğimiz bütün bu mucizelerin hepsinin şeyleri senetli olarak sağlam şeylerle, tariklerle bu mektubatın içinde çok zevkli, çok güzel bir parçadır. Okuyalım yani. 19. mektupta çok hepsi bu söylediğimiz biz özet şey yaptık yani Allah affetsin. Yani çok güzel üstadımızın dilinden bu mucizeler tek tek bahsediliyor 19. mektupta.
acaba böyle bir zatın bir tek eli aleyhissalatü vesselam böyle acayip mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halık-ı kainat yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sadık bulunduğu ve o el ile biat edenler, Allah hepimizi mazhar etsin, biat edenlerden eylesin, ne kadar bahtiyar olacakları bedahet derecesinde anlaşılmaz mı? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davam elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.